Merhabalar arkadaşlar, yeni bir bölümle karşınızdayım. Şimdi en son slime farmı yapmıştık. Ne tarafa yapmıştık lan? Heh. Şuraya doğru yapmıştık. Biraz AFK durdum. Güzel de slime bloğu kastım. Bu arada şöyle bir şey yapalım. Tamam. Envanterimi birazcık düzelttim. Birazcık cobblestone kastım. 1 2 3. Yeterince kastım mı emin değilim ama ben şöyle bayağı bir yatak koydum arkadaşlar. Biliyorsunuz otomatik yün farmımız var biraz. İyi çalışan. İyi sayılır ya. Baksana da. Bir sürü yatak yapabilirim onlarla. Her neyse. Bayağı bir yatak koydum ve köyleri çiftleştirdim. Yani bayağı bir havuç verdim. Bayağı bir çiftleştirdim. Bayağı bir çoğaldılar. Bugün köyleri birazcık hem ihtiyacım olan kitapları elde etmek istiyorum. Hem de bazı köyleri çoğaltmak istiyorum. Taşçı köylü gibi. Çünkü birazcık bu gitsem güzel olur ya. Hep cobblestone, hep cobblestone nereye kadar değil mi? Ama şimdilik biraz cobblestone olarak devam edeceğiz. Şimdi köylülere şöyle birazcık alayım. Bayağı da aldım aslında. Şimdi F3G'yi açarsam, F3 kapatalım. 4 tane odun türümüz var ya. Daha 5 tanesi var. Wandering Trader pek gelmiyor. Bu videoda gelme ihtimali var. Bayağıdır gelmiyor diye biliyorum. Köylerin yanındaki çankı dolduracağım. 2 çank olacaklar. Bir de bir ilerisini, yani şu inşallah düşmeyiz lan. Bir de şu çank ve şu çankı sağlı sollu, bunu ve şunu dolduracağım. Bir de şunu. 3 tane daha çank dolduracağım ve tamamını köylülere şimdilik vereceğim. Burası spawn biliyorsunuz. İleride köyleri başka yere taşırız diye tahmin ediyorum ama şimdilik burada takılalım. Ben önce bir şu 4 çankı doldurayım tamamen. Duvarlarını da birazcık güvene alayım. Sonra tekrardan geleyim. Hadi bakalım. Tamamdır. Şimdi burayı güzel bir şekilde genişlettim. 4 çank kadar. Şimdi elde etmek istediğim belli başlı köylüler var. Birincisi kitapçı köylüler bir kere. O yüzden şuradan bookshelf'leri alalım. Abi hiç odun kalmadı bu arada. Şunlar kaldı sadece. Oldukça az ama yapacak bir şey yok. Şöyle 5 tane yetmez tabii ki. Şuradan birazcık emerald alalım. Ve şu arkadaş, ben bu arada şu kütüphaneciyi fullledim. Nerede o kütüphaneci? Heh. İlk açtığımız var ya. Verimlilik 5 veren. Looting çıktı. Ondan sonra Sharpness 1 çıktı. Daha bir 4 kitap çıkabiliyordu ama 3 kitap çıktı şansımıza. Ve cam var. Yani artık cam elde edebiliyoruz. Kitapçıları bir yandan da öyle onun için istiyorum. Bol bol cam alabilmek için. Neyse buradan birazcık şey almak istiyorum.
Birazcık da cam alalım hadi. Güzel. Yani 8 bookshelf, 8 tane daha yaparsak 13 tane falan lectern oluyor. Fazla fazla yeterli şimdilik. Şimdi aslında elde etmek istediklerim neler? Protection 4 elde etmek istiyorum. Fiyatı hiç fark etmez. Ben bir şekilde Emerald kasacağım zaten. Protection 4 elde etmek istiyorum. Ama bunlara bir ev gibi bir şey yapsak iyi olabilir. Şimdilik yapsak mı emin değilim. Birazcık karışık dursalar olur. Sonradan ayarlarız zaten. Şu arkadaş geliyor. Şimdi Protection 4 yani koruma 4 istiyorum. Verimlilik 5'imiz var zaten. Kırılmazlık 3 istiyorum. Tamir istiyorum. Daha sonra yaya güç 5 istiyorum. Sonsuzluk istiyorum tabii ki. Bunlar istediğim enchantlar şimdilik. Öyle belli başlı enchantlar istiyorum. Ama tabii ki önceliklerimiz koruma gibi şeyler. Şöyle 3 tane koyalım. 3 tane ile deneyelim. Aynen 3 de geliyor. 4'ü. Çok fazlası geliyor. Knockback. Geç abi. Sen hiçbir şey. Sen Blast Protection. Hiçbir işime yaramıyor. Böyle böyle arkadaşlar ben güzel kitapçıklar çıkaralım. Çıkarayım. Tekrardan geleyim. Aa! <laughs> Gitmeden kırılmaz güç çıkardım bile. İkisini de alamıyorum değil mi lan şu an? Aa, bu kötü. Neyse herhalde kaybolmaz o. Dur şunu bir kıralım. Tam bu gitmiyor. Üçüncüsünde kimse gelmedi ya. Ha şu geliyor. Çekilin lan. Fuck off desin. Ya iş yapmaz. Neyse ben bunları geliştireyim. Sonra tekrardan geleyim. Hadi bakalım. Bunu az daha köylüye vuracaktım ha. Ve tamiri de çıkardım. Şuradan çıktı. Şöyle tamir de alalım bir tane. Ya şu kitap tamam. Bir de şu tamam. Devam etmeye devam ediyorum. Yapmaya devam ediyorum pardon. Channeling geldi. Yani bir işime yarar mı bilmiyorum ama. Yıldırım atma. Yani galiba yaramaz ya. Galiba. Fortune 1. İstemiyorum. Tamam şimdi arkadaşlar şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane kitapçık öyle yaptım. Yeterli şimdilik, bir tek güç 5 çıkaramadım yay için. Onu da zamanla çıkarız. Yani daha çok enchantımız eksik ama temel enchantlar var şu an. Kırılmaz güç, tamir, looting 3 çıkardım. İpeksi dokunuş çıkardım. Sonsuzluk çıkardım. Bir de protection 4 çıkardım. Bu kitapçıların hepsi var. İşte bu mesela mending. Bu arkadaş looting 3. Bu adam kırılmazlık 3. Bu adam ipeksi dokunuş.
Bu adam koruma 4. Bu adam da sonsuzluk. Böyle güzel bir şekilde yaptık. Şimdi ikinci olarak şu demirci masasından yapacağım ve kaç tane boşta ne kadar var ya? Boşta var gibi daha ya. Bir 6 tanesini demirci yapacağım. 6 tane demirci masalı yapacağım yani. Şöyle 10 tane alsam. Bunları da alsam herhalde 6 tane şey yapmış olacağım. Aynen. Smithing table yapmış olacağım. Şimdilik lektenleri bırakalım. Bu kadar lekten yeter. Bildiğim kadarıyla demirci yaptıklarımın hepsi zaten demir satıyor. Demir alması lazım. O yüzden hepsini direkt koyacağım. Allah, bunu yanlış koydum. Keşke yatmadan önce yapsaydım. Hepsini kıralım. Önemli değil. Bir tur yatalım. Sonra yapalım. İnatla da 700 gün olmuş bu arada. Wow, güzel. Şimdi yatacağız, 701 gün olacak. Wandering Trader inatla gelmiyor ya. Acaba aşağıda mı falan doğuyor diye düşünüyorum da. Aşağıda tam blok olarak şey var. Şu aşağıya indiğim yere bir slime block koydum hızlı düşmek için. Hızlı inmek için daha doğrusu. Acaba orada mı doğuyor diye düşünüyorum ama orada da doğmuyordur herhalde ya. Değil mi? Yok ya, orada doğmuyordur. Neyse. Biz şöyle şey yapalım. Şuradan bir uyuyup uyanalım. Wandering Trader yok gibi gene. Neyse, belki doğar. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane demirci yapıyorum. Şu arkadaş hemen bir seviyesini atlatıyorum bile. Şu arkadaş hemen bir seviyesini atlatıyorum. Başka? Bunların hepsi aldım ya. Yok, bu zaten varmış. Bunların hepsini yerine şey yapmazsam sıkıntı olur ya benim için. Şunlardan bol bol demir alabilirim. Tamam, şunu gene tam açalım. Gerçi tam istediğim kadar alsam daha iyi ya benim için. Şu mu bir de? Yavaş yavaş açılıyor işte böyle. Ama 3 tanesi mi aldı ne ya? Sanki. Bunlar falan var. Aa, burada da bir tane varmış. Bunların hepsini ben sıkıştıracağım yerine. Yani bir blokluk yere sıkıştıracağım arkadaşlar. Merak etmeyin. Şimdi bulması da zor olacak yenileri ama bir şekilde bulacağız ya. Hop. Şunları da alalım. Güzel, artık demirlerin tamamını sata sata ilerleriz diye düşünüyorum. Eşyaların hepsini yere atsam iyi olur ya. Üstünde yer yok, şaka gibi.
Şunları atalım. Şunları atalım. Taş aletler veriyor ya resmen. Köylülere bak. Taş aletleri kim ne yapsın ya? Skyblock'tayız ama. Aha. Şu mu yenisi? Aynen, bu da yeni. Şöyle bayağı bir açtım. Bundan demir alayım. Bundan demir alayım. Bundan demir alayım. Aha, şu da yeni galiba. Aynen. Hemen bunu da açıyorum. Bundan demir alıyorum. Bundan demir alıyorum. Oh, ha şu da yeni. Okey. Ha, bu yeni değilmiş. Bu da yeni değil. Şöyle. Tamam. 6 tanesi aldı galiba. Şöyle. Bunları atayım bir. Ne yaptık lan? Şunu şuraya. Heh. Bunu da atalım. Şöyle yaparsak. Aynen, hepsi yukarıya çıkar. Tamam. Sanırım 6 tane aletçi yaptık. Geri kalanını taşçı mı yapsam emin değilim. Hani hangi köylüler bana şu an işime yarar bilmiyorum ama ben geri kalanını taşçı yapmak istiyorum. En azından kaç tane var ki şu anda elimizde? 3, 6, 9, 8 tane falan taşçı yapalım. Umarım taş pişirmişizdir. Varmış, tamam, güzel. Şuradan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, tamam. 8 tane de taşçı yapalım. Arkadaşlar taşçıları da şu köşeye yapalım. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tamam. Bunlardan da bol bol birik alacağız. Birikle bol bol build yapabiliriz bu sezon. Sezon dedim de bu Skyblock'ta demek istedim. Tabi bunlar başka şeyler de satıyor ama <laughs> Emerald'ım bitti. Güzel. Baksana neredeyse 3 stack brick aldım daha. Şunu hiç açmadım, bunu hiç açmadım, bunu hiç açmadım. Evet, artık bu saatten sonra birazcık daha şey yapmamız gerekiyor. Nedir onun ismi? Emerald kasmanın yollarını bulmamız gerekiyor bir şekilde. Şöyle yapalım. Güzel. Şunları da alayım. Hatta şunları da alayım. Tamamı bizden bir gitsin. Güzel. Burayı da tamamladık. Boşta köylümüz zaten kalmadı gibi bir şey ya. Şurada 6 çalışan, 6 çalışan, 8 çalışan orada. 3, 6, 7 çalışan da burada. Şurada 1, 2 ve 3 tane köylümüz var. Bunlara da yorumlar yaparsınız arkadaşlar.
Bu köylüleri ne yapayım? Sizce neci köylü yapayım? Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Ve şimdi looting 3'ümüz var. Gelin iki tane daha kafa kasalım. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, burada kasıyordum ama biraz fazla uzun sürecek gibi geldi. O yüzden artık bunu bölüm arası ben kasayım. Yakın bir zamanda bir Wither keselim. Skyblock'ta. Bakalım nasıl keseceğiz onu da bilmiyorum ama. Keseriz ya, sıkıntı yok. Bir şekilde keseriz. Şunu da öldürelim. Şöyle şunları da alalım. Güzel. Bayağı bir şey kastım ama. Blaze Rod 22 tane kasmışım. Şaka gibi. Şunlar rahat gitsin ya. Kömürler dursun hadi hadi. Normal kömür elde edemiyoruz normalde kolay kolay. Looting gücümüz var biliyorsunuz şurada. Ama düşüremedim ya. Şunu önceden düşürmüştüm şansıma. Altın seti giyelim. Altın sette duralım. Bayağı da altınımız var şurada. Kullanmak istersek kullanabiliriz. Köylüler yatmaya gidiyor. Biz de yatalım artık. Yavaştan da bölümü bitireyim arkadaşlar. Hop ve uyandık yeni bir güne. Tamam, bu bölümde de köyleri ayarladık ve hepsine bayağı bir meslek verdik. Artık ben bunlarla bol bol alışveriş yaparım. Artık blok kasarım. Enchant kasarım. Bir kendimi de fulllerim ya. En azından Protection 4 full yapmak istiyorum. Diamond setimi kırılmazlık 3'te basarım. Tamir de basarım. Diğerlerinin eksiklerini de bir şekilde tamamlamaya çalışırım. Bilmiyorum evet hangisine ne basabiliriz ama elimizde olanlarla devam ederiz. Gene elimdeki aletlere de iyi şeyler yapmaya çalışırım. İpeksi dokunuşum var. Bir tane ipeksi dokunuş kazması yapmam lazım ki yanımda Ender Chest taşıyabileyim artık. Ki Ender Chest güzel olur. Güzel bir nimet. Tamam, o zaman başka bir bölümde görüşürüz. Kendinize dikkat edin. Hoşçakalın. Bay bay. Let's go.